Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Türk Traktör 2022 birinci dönem bilanço analiz videosuyla karşınızdayım. Şirket yine güzel bir satış dönemi açıkladı. Şöyle hemen o durumu göstermek istiyorum. 3 milyar 987 milyon seviyesinde bir net satış görüyorsunuz. 2 yıl önce şirket 1 milyarlara bile ulaşmayan satışları varken bugün neredeyse 4 katı bir satış seviyelerine ulaşmış durumda. Net karına baktığım zaman da şirketin net karında da yine geçmişine nazaran daha iyi bir seviyelerde kazançlılık söz konusu. En son 476 milyon bu bilançoda kazançlılık açıkladı. Geçen senenin aynı döneminde 348 milyonmuş. Bu sefer daha da iyi bir net kar açıklamış durumda. Bakın geçmişine iniyorum. 20 milyonlar, 13 milyonlar, 7, 30, yani çok çok bambaşka artık seviyeye gelmiş durumda şirketin kazançlılık yönü. Ancak olumsuz bir husustan sizlere bahsetmek istiyorum. Şirketin önemli bir kısa vadeli yükümlülüklerinde büyüme söz konusu. Bunun da nedeni finansal borçları çok ciddi patlamış durumda. 579 milyondan 1 milyar 916 milyona şirketin finansal borcu artmış durumda. Bu durumdan kaynaklı haliyle öz sermayesinde çok ciddi bir erime durumu gerçekleşti. Yani biz 500 milyon 500 milyon kazanmaya çalışırken bir kalemde şirkete yani neredeyse 1,5 milyar erime neden oldu öz kaynağında, sırf yükümlülüklerindeki bu artıştan kaynaklı. Tabii ki farklı kazançlılıklarından dolayı bu miktarı biraz daha az tutabildi ama çok ciddi bir ataktır bu finansal borçların yükselmesi. Şirketin öz sermayesinde de bir 700 milyonluk erimeye neden olmuş durumda. Buna bağlı olarak da piyasa defter ortalaması yukarı yönde sıçradı. Haliyle defter değeri aşağıda payda da bu erirse bu sefer piyasa defter, yani piyasa değerinde nötr bir dönem bile olsa, yani fiyatların ne düştüğü ne yükseldiği bir dönemde bu sefer piyasa defter ortalaması yükselecek. Fiyatlar bir de yükselmeye devam ediyorsa çarpı katlayarak piyasa defter ortalamalarının büyümesi anlamına gelir. O yüzden şirketin hisse fiyatlarında geri çekilmeler önemli olduğunu düşünüyorum. Bu da en azından geçmiş piyasa defter ortalamalarına doğru biraz yöneltebilsin. O yüzden hisse fiyatlarında düzeltme bu şirket için önemli olduğunu düşünüyorum. Hemen size bu durumu biraz daha detaylı şöyle göstermek istiyorum. Piyasa defter oranı geçen bilançoda böyle 6.26'lardaydı. FK'lar ise 9.70'lerdeydi ki bu kanalda çalışmasında herhangi bir mahsur söz konusu değildi. Böyle devam edebilirdi. Sorun olmayacaktı. Ancak böyle çok ciddi bir şimdi piyasa defter ortalamasının yükselmesi anlamına geldi. Tekrar bu kanalı hareketi için bir hisse fiyatlarında geri çekilmelerin ben güzel olacağını düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin sektöründeki karşılaştırmalara biraz bakalım. Şöyle piyasa defter ortalaması 9,83'e çıktı haliyle. Otomotiv sektöründe 8,40, onun biraz üzerinde ama FK'sı çok güzel işte. Şirketin hala buna rağmen FK'sı 1.10 seviyesi içerisinde yer alabiliyor. Sadece borsamızdaki o düzeltmeyle beraber piyasa defter ortalamasının da daha makul seviyelere gelmesi geçmişine göre oldukça hoş olacaktır. Bunu belirtebilirim. Hemen şöyle şirketle ilgili devam edelim teknikteki incelemelere. Metal eşya endeksine bir bakalım. Metal eşya endeksinde yer alan bir şirket. Bulunduğu yer itibariyle de çok güçlü bir destek bölgelerinde yer alıyor. Yani metal eşya endeksinden daha sert bir düşüşün olacağını düşünmüyorum. Çünkü önemli bir destek bölgesinde yer alıyor. O yüzden bir ayrıcalıklı bir görüntüsü var. Hem kazançlılığı güzel geldi. Buna bağlı olarak da umarım o borsadaki geri çekilmeyle beraber bu şirket daha iyi bir fırsat yaratacaktır. Kendi sektörüne göre. Bakın daha önceki rallisini görüyorsunuz. Ne kadar güçlü bir ralli gelmiş. Bu 377 seviyesinin üzerinde şu bölümü vermiş mesela arkadaşlar. Şimdi bu alt bölgeye bakın, şu bölge düşüş bölgesi. Şimdi tekrar yukarı trend görüntüsü var ve güçlü bir destek bölgesinde metal eşya endeksine göre. Hemen devam ediyorum. BIST 50 şirketi olması nedeniyle bakın şuradaki bir eğrisel grafiği bir çanak görüntüsüne doğru götürebilir. Bulunduğu yer itibariyle de bu seviyelerde alt bölgeleri, yani 377 seviyelerine bu denli yakın olmak yani oldukça kıymetli olduğunu yine düşünüyorum şirketin. Yani devam edebiliriz. Şirket rekabetinde oldukça kıymetli görüntülere sahip. Yine dolar TL paritesinde de yine bakıyorsunuz 377 seviyesini burada artık kırmış durumda. Görüntü çok güzel. EMA 55 144'ü kırıp gümüş ralli başlatmak üzere çok kıymetli bir görüntüsü var. Yani böyle 17 dolar 30 sentler gibi burada bir direnç gibi gösteriyor şu seviye ama hani şirketin bu bölgeler çok kıymetli destek bölgeleri. 144, 55, Kijun-sen ve 377 destekleri var. Kaldı ki Bulut da burada bir destek görüntüsü içerisinde. Türk Traktör uzun vadede çok çok potansiyelli bir görüntü veriyor. Ancak dediğimiz üzere borsadaki bir düzeltme sürecinde piyasa defter ortalamasını da bir kendi geçmiş rasyosuna bir getirirse bu sefer çok daha önemli bir potansiyel anlamına geleceğini düşünüyorum. Hemen şöyle artık TL ile bir teknik incelemesine bakalım. Şirketin öncelikle haftalık logaritmikteki durumunu inceleyelim. Önemli bir yükselen kanal trendi zaten şirketin mevcut. Çok sert bir ralli vardı. Bu kadar ciddi ralli nerelere gitmiş? 20 liradan 250 liralara giden 12 katlık bir ralli söz konusuydu. Bu durum bu kanalda dinlenmeleri de gerektirebilir. Yani işte o dediğim düzeltme süreçlerinde bir 200 liralara doğru bir düşüş hareketi oldukça önemli, işte fırsatlar yaratabilir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Çünkü borsamızın çok ciddi atakları var. Buna bağlı olarak da kendi kanalının alt bölgesi, bakın şu seviye, buralarda direnç olmuş seviye, burada destek olmuş durumda. Bu seviyeye bir daha teması güzel bir görüntü oluşturabilir. Mum sayımında da TD'de de buralarda bir direnç görüntüsü var. Bir ufak düzeltme iyi olacağını düşünüyorum. Şirketin büyük potansiyeline karşılık bu seviyeler 200 liralar çok büyük bir düzeltme miktarları değil. Hemen devam edelim günlükteki durumuna. Günlükte ise şirketin 252 lirasını artık bir direnç olarak burada ikili tepe şeklinde bir görüntü oluşturmuş. Burada MA55, burada Kijun-sen haliyle destek pozisyonunda şu seviyede 225 lirada yine bir destek görüntüsü oluşturuyor. Buna bağlı olarak trend yönü günlükte pozitif hala devam ediyor. Sadece borsadaki o ciddi ataklardan kaynaklı diğer yönünde konuşmam gerektiğinden dolayı bu hususu size anlatıyorum. Haliyle trendi şu anda pozitif. Düzeltme süreçleri gelirse çok kıymetli de görüntü oluşturur. Ne seviyelere gelecek? Buradaki MA144 seviyelerine. Bakın şurada gelen MA144, daha önceden bakın MA144'e yakın dönemlerini görüyorsunuz. Burada MA144 dirençler oluşturmuş. Şimdi de dediğimiz gibi buralarda da bir destekler oluşturursa çok daha güzel bir görüntü fırsatlar yaratabilir Türk Traktör. Hemen şöyle RSI indikatöründe bir bakalım. RSI indikatöründe ise haftalığın tekrar altına atmış günlük. Bakın burada. Bakın burada mesela günlük üstteki rallisini görüyorsunuz. Haftalığın altında olan bölümü günlüğün. Hep bu bölümler düşüş yani. Mesela burayı yatay atlatmış. Burayı yükselerek atlatmış. Şimdi tekrar bir aşağı bir eğilim yapmış. Ve günlük RSI sadece 54 olması biraz daha düzeltmelerde bu sefer çok güzel bir RSI atakları anlamına da gelebilir. Şu anda 54'e kadar bile geri çekilmiş olması yine güzel. Bu şirket kıymetli bir şirket açıkçası. Bu şekilde bir incelemede bulunmuş oldum. Umarım faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri, beğenileri çok çok kıymetli. Gelecek bir bilanço videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.